Merhaba. Ben Eri.
<laughs> Ben Şevval, Aybala.
<laughs> Aybala. Biz şimdi Konya'ya geldik.
Geldik.
O zaman gideceğiz.
İlk olarak Konya Tropikal Kelebek Bahçesi'ye geldim. Avrupa'nın en büyük olan bir kelebek bahçesi olduğu için sürekli çeşitli kelebekler ile karşılaşıyoruz. Kelebekler uçmaktan hiç bıkmıyor. Bizim gibi açgözlü olmuyor.
Beyaza basınca aa gitti.
Ne kadar güzelsin.
Maşallah, diğeri nazarlar.
Burada çeşitli ülkeden gelen böceklerle ilgili e, fikirler tanıtıyor. Japonya'daki fikirler de vardı. Peygamber devesinin Japon kültüründe derin bir simbolik anlam vardırmış. Anladım. Akşam olunca Konya'daki elektriği hepsi toplayan ışıklar rengarenkli yanıyor. Sonra Karatay Medresesi'ye geldik. Google haritadaki bir yorum göre Selçuklu Devlet adım böyle yazıyor. Wow. O kadar ağzın açtın ki sustun. Aynı mavi renk ama farklı çeşitli motif çiziyordu. Çok güzel ve bayağı adeta büyüleniyordu. Aziziye Camii'ye giderken tanımlanamayan uçan cisim ile karşılaştık.
Aa, çok güzel.
Wikipedia göre son dönem Osmanlı eserlerinden olan Avrupa Barok mimarisinin izlerini taşımaktadır. Arkadaşım namaz kılmak için buraya gittik ama ben de çok sakin hissi e, hissedebiliyordum. Bu zamanı çok sevdim. Burası İstiklal Harbi'nde şehit olan ecdadının aziz hatırası için yaptırılandı. Bunu bilmesen bir asilzade malikanesi olduğunu zannedebilirdin.
Aa, çok güzel. Bunu dokunursan bugün bitiyor, yarın gelecek. İçine girdiğinde çeşitli çeşitli bebekleri, e, Türk kültürü tanıtıyordu. Çok keyifli oldu. Panorama Konya Müzesi de sadece bir yerde türlü küçük Mevlevihane görebiliyorsunuz. Bir de o kadar kalabalık olmadığın için rahatla gezebiliyorduk. Aşağıda Mevlana hikayeleri böyle resim ile anlatıyor. Ama sona kadar resimlerde hangisi Mevlana olduğunu anlamadım. Yukarıda da farklı manzara vardı. Böyle Konya'daki eski manzaralar gösteriyor. Çok hoşuma gitti bunun tarzı. Çiçekler de var. Böyle güzel gök yüzü var. İnsanlar böyle eğleniyormuş gibi görünüyor. Ve o adam neden sadece ayakta duruyor? Ne iş yapıyor acaba? Burası Mevlana. Burası.
Burası Sultan Selim Camii. Bu da tarihi bir cami.
Hı hı.
Ee, ama Mevlana'yla alakası yok yani.
Aa, anladım.
<laughs>
Ama o kadar böyle yakın.
Evet, yakın.
Zaman şimdi buraya gideceğiz.
Evet.
Tamam. Konya duyunca ilk olarak Mevlana aklıma geliyoruz. Ama benim anneme ben Konya gideceğim dediğin zaman Japonca olarak Konya bu akşam anlam geliyor. O yüzden bu akşam nereye gidiyorsun dedi. Bu arada burası fevkalade bir yerdi. Çok kalabalıktı ama o kadar güzel ki her insanlar böyle nefis kesici bir şekilde izliyorduk. İnsanlar yapan güzel şeyler görmek beni gerçekten mutlu ediyor, huzur veriyor. Konya'daki yolculuk çok kısa zaman olduğun için hala Hmm, Gezmek istediğin yerleri de vardı ama gerçekten güzel seyahat oldu. Çok mutlu oldum. Ve Mevlana hakkında da yeni şeyler öğrendim. Birlikte Konya'da gezdiğin arkadaşına ve onun ailesiyle de böyle ev ve davet ettiğin için çok teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir gün oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. O zaman tekrar görüşürüz.